Artık günümüzde belediyecilik sadece sıradan işlerle değil, emek veren tüm vatandaşlarımızın yanında olarak da gösteriliyor. Bu kapsamda da vatandaşlarımıza bugün burada Antalya Büyükşehir Belediye'mizin sağlamış olduğu arı kovanlarımızın dağıtımını yaptık. Bölgemizde üretim anlamında birçok çeşitli meyve üretimi var. Bunların başında tropikal meyveler de geliyor. Burada bugün kovan alan birçok vatandaşımız aynı zamanda tropikal meyve üreticisi de. Bunları örneğin avokado bahçelerine koyarak hem üretime katkıda bulunacaklar hem de buradan sağladıkları ballarla ekonomilerine katkı sunmuş olacağız.
Bana dışarıdan alsa iki milyara mal olur. Burada bedava oluyor şu anda Büyükşehir gönderdiği için Muhittin Böcek'e teşekkür ediyoruz. Bu anlamda olan destekle aldığımız balla evimize destek yapacağız, katkı yapacağız.
Her şeyden önce arı olmadan hayat olmaz. Bu sadece arıdan bal alma üzerine olan bir konu değil. Aynı zamanda bizim buradaki üreticinin çiçeklerinin döllenmesi, ağaçların daha verimli olması, meyvelerin daha kaliteli olması adına çok önemli. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı bizim için elinden geleni yapmakta. Bu bağlamda desteklerinden dolayı Muhittin Böcek'e çok teşekkür ederiz.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.